Herkese selam yıldızlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koca kötü kurdum çalındığı için çalındığı için gördüğünüz gibi ben bunu telafi etmek için size Wednesday yani yani gotik kedi çekilişi yapacağım. Gene yirmi abonede açıklanacak. Yıldızlarım. on yedi kişiyken on altıya düştük. Bu da beni üzdü. Wednesday'e göndermeye çalışalım. Evet. Yani birisi bende abonelikler sürekli çıkıyor. Ve bunu bana sormadan yapıyor kesinlikle. Yani eğer abone olacaksan kalıcı bir süreliğine ol. Sıkıcı değilim ben. Yani yıldızlarım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi o o o Tata Dolly. Dolly'nin adını Batu Koyalar oldu. Ama ben böyle içim istediği için ve kanala pet olduğu için ben onu bırakamadığım için böyle böyle onlar hakkında çok güzel bir şey yapacağım. Dolly, dur a-, anneciğim, dursana bir. Aa, kudur kudur baby. Anla beni de salla salla baby. Ne hale koydun beni kudur kudur baby. Beni salla salla baby. Aa, yandım hemen hemen. Şöyle Kore bayrağıyla süslemek istiyorum. Ya ça ça sa na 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 soft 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 gir soft Jenny etiketliyoruz.
Burada da böyle yapalım, paylaşalım. Takipçi sayım iki yüz on dört oldu. Satürn. Gördüğünüz gibi Kübra nerede? Neredeyse kazandın ne? Gördüğünüz gibi barışacaksınız diye böyle kavgalar var. Nereden Satürn'e bakıyoruz. Satürn aktifmiş. Hemen onun yanına gidelim. Bu videoyu hiç planlamadım. Ziyarete git diyorum. Hmm, and I do. I like you. O sahneyi yapamadığım için mecburen mecburen yıldızlarım ağla diyor bana. Ben seviye on üç değilim ki. Hmm, yani bu. Ha. Yıldızlarım. Komik mi ya? Bir dakika yıldızlarım. Şikayet ettim. Ne şikayeti? Ve video video oyunu. Aa, ya Maya diye bir isim olabilir. Yani normal. Satürn'ün gerçek yüzünü görün yıldızlarım. Görün vallahi görün. Sırf sırf addan dolayı addan dolayı böyle yapmış. Kız belki fan olacak. Fan yazamamış yani falan filan. Çok seviyorum canı. Hmm. Gördüğünüz gibi video oyunu ve kızı kıyafetleri de benzemiyor. Gördüğünüz gibi video oyunu.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kayıt alıyorum yıldızlarım. Kayıt, kayıt, kayıt. Kayıt alıyoruz. Evet. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lan velet. Oo, kavgaya başlatan Satürn. Ve yıldızlarım gördüğünüz gibi Satürn oyundan çıktı. Şöyle. Hmm. Şimdi. Sıra. Gökkuşağı. Dur. Şöyle kalp atalım. Şöyle. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Yaygın. Yaygın. Sana bir hediyem var diyeceğim. Gördüğünüz gibi hediye. Oo, çıkartacağımız kişi burada. Sen ay. Arkadaş. Sana bir hediyem var. Şöyle verelim. Şöyle. Videodasın.
Sen videodasın diye söyledim. Videodasın. Videodasın. Kaydediyorum. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Evet. Evet. Bakalım. Bakalım yazabiliyor muyuz? Yıldız. Altı şey nerede altı şey? Yıldız. Yıldız O diye kaydedeceğim. Yıldız sıfır sıfır. Kanal. Kanalıma abone ol. YouTube hesabın ne? Bir dakika. Yıldızlarımı hemen durdurmalıyım. Yıldızım. O. Tamam. Artık gitmeliyim. Telefon numaramı soruyor. Şöyle bir arkadaşımın yanına gidelim yıldızlarım. Şey, bu bana olmadı da size üniformalarınızdan giysem olmaz mı? Pembe rengi severim. I like you.
Ruby. Hmm. Ruby Chan. Ay, nani gaski. Çok komik. Hmm, ne? Ne ne ne? Ay dur dur. Efendim. Tiki. Tiki benekler. Kutup ayısı. Kutup ayısı. Böyle mi? Şaka yapıyor olmalısın. Çok adil bir takas oldu. Yeni gelen, yeni gelen, yeni, yeni gelen. Ayıcık. Olmaz kesinlikle. Hayır. Takas edemem. Yıldızlarımı gördüğünüz gibi kızı kazıkladık. Yıldızlarımı Stitch'i çok seven bir kız olarak Stitch. Stitch'im var. Derini. Sofia. Kaplan. Karabaykuşu.
Buna verebilirim anca. Neyse yıldızların, bu bence adil bir takas olmadı. Çünkü kız binek bir şey verdi, Stitch'i verdi. Ben ise sadece kutup ayısı verdim. İsteyene yaygın pet bağış yapabilirdim. Yapabilirim. Yıldızlarım. Dolly hariç her şeyi yaparım. Şu an buralara bakmam gerekiyor. Bu gelmiş. Ya neden? Görmedim hiç. Hı. Bir şey alamam şu anda. Stitch. Sofya. Ya yıldızlarım, ben de böyle ünlü olmak istiyorum ya. Stitch. Yıldızlarım, benim verdiğim pet. Hop bir de alıyoruz. Bir dakika. Yıldızlarım, hemen boyayalım. Şöyle.